Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sefi. Bugün sizlerle birlikte bir berber malzemesi olan Powertech'in tıraş makinesini inceleyeceğiz. Tıraş makinem eskimişti. Eski bir tıraş makinem vardı. Doğal olarak sakallarım biraz düzensizleşti. Ben de buna bir önlem olarak berberime danıştım ve bunu bunu tavsiye etti. Evet, açıyoruz. Bizi önce tabii ki kullanım kılavuzu karşılıyor. Bir adet batarya, batarya değil, adaptör. Bir adet fırça, yarısı dolu <laughs> bir yağ, bir şarj doku, güzel yakışıklı bir şarj dokuymuş. Bu şekilde dik duracak. O zaman biz de bunu takıp şarj edeceğiz sanırım. bir, iki, üç, dört, beş tane tarak ve cihazın kendisi. Malzemelerinden biraz bahsetmek istiyorum size. Bu kısım, yani elimizde tutup kullanacağımız kısım kauçukumsu. Yani e, kaygan bir malzeme değil en azından. Burası iyi. Yani tutup kullandığımız zaman elimizden kayıp düşmez. Ya da hata yapmayız. Sonuçta biz burada bununla favorilerimizi düzelteceğiz. Ve en ufak bir hata favoriyi yamultur. Şurası metal görünümlü bir yer ama değil. Burası plastik. Şu iç taraf siyah yer plastik. Allah'a şükür bunlar metal. Şu uçları metal. Çalıştırıyorum. Yüksek ses. Diğeriyle karşılaştıralım seslerini. Şu an bunu çalıştırıyorum. Kibar. Bunu çalıştırıyorum. Yani eğer ses bir güç gösterisi ise bu daha güçlü. Ama sürekli berberlerde gördüğüm ürün böyle kibar kibar alıyorlar. Bozulmuyor mu ya bunlar diye düşünürdüm. Bu arada şarj dokunda nasıl göründüğünü göstereyim size. Şu şekilde sürekli berberlerde gördüğümüz olay bu. Geri atıyor kendini. Çok ilginç. Ha, yay sistemi var. Evet, görüntü bu. Bir de ürüne bir tane tarak takmayı deneyelim. Önce ucu takıyoruz. Önce ucu geçirdik. Ayakkabı gibi. Önce ön tarafını sokuyoruz. Sonra tık diye şuradaki mandalına geçmesini sağlıyoruz. Bu kaç numara? üç milimetre. Çıkartırken arkadan çıkartıyoruz. Öne doğru. iki numarayı takalım. Önce ucu taktım. Arkayı ittim. Bu kadar.
Çıkartırken bu şekilde. Peki temizlerken nasıl temizleyeceğiz bunu? Şimdi bazı tıraş makineleri vardır. Üç başlıklıdır. Yüzünüze sürersiniz, o içine toplar. O tür e, tıraş başlıklarını bizim sürekli değiştirmemiz gerekiyor. Fakat bu kestiğini dışarı atan, kestiğini dışarı atan bir yapısı var. Dışarı doğru testere gibi dışarı atan bir yapısı var. Biz kestiğimiz aşağı dökülecek ya. O yüzden içinde bir birikme olmayacak. Hemen olmayacak. Ama bizim ustasından aldığım bilgiye göre bunu altı ayda bir temizliğini yapmamız gerekiyor. Temizliği nasıl yapacağız? Şurada gördüğünüz gibi baş parmağımla itiyorum. İttim, çıktı. Gördünüz mü? Kendime doğru çektim. Şurada içeride boşluk var. Motorun olduğu yer tabii ki. Burası kıl ve tüylerle dolu olabilir. Biz bunu temizliyoruz. Sonra takı, takarken yine görüyorsunuz. Önce demirlerin olmayan taraf geçiriliyor ayakkabı gibi, sonra üstten basılıyor. Bu kadar basit. Güzel, hoşuma gitti. Ee, İnternette bunun uygun fiyatlarını bulabilirsiniz. otuz beşe kırk beşe var. Hepsi burada ve N on birde satıcılarını gördüm. Ee, olumlu yorumlar var. Fiyat performans olarak yüksek bir ürün. Ama e, sonuçta ultra profesyonel değil. Bu Powertech'in bu Powertech'in biliyorsunuz kurutma makineleri de var. Yani fön makineleri de var. Onlardan da e, bilinen bir marka. Plastik. Bu dip de plastik demiştik zaten. Taraklar plastik. Hemen bir tarağa takıyorum. Şimdi bu kadar büyük bir tarak olduğuna göre bununla saç tıraşı da yapılabilir. Ama üzerinde yazıldığı üzere bu e, ense, sakal, bıyık için üretilmiş bir şey. Zaten berberlerimiz de bu şekilde kullanıyor bunu. Saç tıraşında verim alamayabiliriz. Kısılabilir. Nasıl diyeyim? Boğulabiliyor. Çünkü saçlar yoğun. E, denedim. Çünkü Philips'te denemiştim. Bu arada eski e, ürünümün markası Philips. Bu artık hizmet edemez hale gelmişti. Ve tarakları da artık uygun olmamaya başlamıştı. Taraklar şapka gibi geçiyordu. Bu saçma bir şeydi. Ama bundan memnunum. Neden? Çünkü takıp çıkarıldığı yer gözümün önünde. Yani fizik kullanılmış. Herhangi bir elektronik cihaz değil. Tak çıkar kısmı. Benim işime yarayacağını düşünüyorum. Sakallarıma bununla şekil vereceğim. Bıyıklarımı bununla düzelteceğim bundan sonra. Ve videolarda sizlerle daha düzgün bir şekilde karşı karşıya geleceğiz. Peki bu ürünün eskisine göre avantajları neler? Bir kere iki saat boyunca ister kablolu ister kablosuz. Bakın bu var ya, can kurtarır. Benden size söylemesi. Neden kablolu kablosuz? Ben bu aleti kablosuz, kablolu kullanamıyorum. Acil bir tıraş olmam gerekiyor. Tesadüfen açıyorum.
olup böyle aşağı doğru bir ses düşüyor ve benim şarjım bitti uyarısı veriyor ve ben sinirleniyorum. Ve bunu şarj olmasını bir altı saat bekliyorum. Çok uzun sürede şarj oluyor bu arada. Ee, bekliyorum ve ondan sonra şarj tıraş oluyorum. Muhtemelen ertesi güne kalıyor benim tıraşım. Aklıma gelirse uyanıklık yaparsam ben bir aynı gün sabahında koyup akşamında tıraş oluyorum. Ama bunda öyle bir şey yok. Bunun güzelliği iki saat boyunca sizi tıraş edebiliyor. iki saat e, yani birkaç defa demek ki tıraş edebiliyor. Buradan çıkaracağımız anlam bu. Ayrıca şarjı bitti diyelim. Normalde bunun e, şarj doku burası değil mi? Normalde bunu koyup böyle şarj etmemiz gerekiyor. İstersek acelemiz varsa şunu şuradan çıkartıyoruz. Bu karizmayı buraya direkt takıyoruz. Bu sefer şarj olurken tıraş ediyor. Hemen deneyelim. Aleti şarja taktım. Gördüğünüz gibi kırmızı ışık yanıyor. Normalde bu olsa çalışmayacaktı. Ama bu çalışıyor. Deniyoruz. Gayet güçlü çalışıyor. Bakayım sesi değişecek mi çıkartınca. Evet, biraz daha coşkulu çalışıyor şarj aleti takılıyken. Bence bu harika bir şey ya. Yani siz istediğiniz zaman şarj, tıraş olabilmeniz gerekiyor. İster şarjlı olduğu zaman. Şarj neye yarayacak o zaman? Bizim seyahatlerde yanımıza, çantamıza tık koymamıza yarayacak. Normal zamanda ben olsam hiç şarjı var mı? Şarj edeyim de tıraş olayım mı demek istemem. Çünkü zaman çok önemli artık zamanımızda. Bu dönemde. Bunun bu özelliğini çok sevdim. beş adet tarağı var. Şimdi benim fark ettiyseniz sakalımın burasıyla burası farklı. Ben bununla ayarlayacağım. Bunu berberim Civan'ım yaptı sağ olsun. Ee, ama sürekli onun yanına gidemiyorum. Vaktim olmuyor. Şöyle bir şey tavsiye etti bana. Bu kadar kalın bir tıraş, sakalım olmayacak ama farklı kalınlıklarda, farklı inceliklerde sakal ayarlayabileceğim için daha güzel olacak. Çok beğendim. Bununla sadece sıfıra vuruyordum. Şuradaki en ince saçlar kadar yapabiliyordum ama bu çok iyi oldu. Her şeyinin mekanik olması, yani tak çıkar olayının mekanik olması güzel ama şu plastikler işin doğrusu e, nasıl diyeyim, sert, yani gevrek. Aa, o kadar da gevrek değilmiş. Normalde çok gevrek olsaydı bunlar kırılırdı. Gevrek plastik her zaman kötüdür. Bizim kullanım ömrünü kısaltan şeylerdir. Bir de şunun mesela bu kadar kolay bir şekilde çıkıp takılıyor olması, içinin boşaltılabiliyor olması güzel.
Buradaki siyah plastik de bence dandik. Burada şu alette karşılaştığım en kaliteli kısım burası. Şarj doku, açma kapatma ve tabii ki şarj oluyorum ve şarj olma tamamlandı uyarı ışığı. Bunun öyle bir ışığı da yok. Sürekli ışık yanıyor. Bunu şarja takıyorum. Bataryasında onun ışığı. Sürekli ışık yanıyor. Yeşil yanıyor. Ya kırmızıya ya da yeşile dön ki ben seni anlayayım. Doldu mu, taştı mı, ne oldu? Gibisinden bilgiler. Burayı boşaltmayı altı ayda bir yapıyoruz. Yağlamayı da artık büyük ihtimal onu da altı ayda bir yaparım. Bakacağız. Yağlama konusunda da dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü bunların birbirini tahriş etmemesini istiyorsak yağlamamız gerekiyor. Güzel. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bunun gibi videolarda buluşmak üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.